Merhaba. Tiandy NVR ve kameraların şifreleri nasıl resetlenir onu göstereceğim. Öncelikle NVR'larla başlayacağım. NVR'larımızda şifre resetlemenin iki yöntemi var. Birincisi mail ile EasyLive Plus programıyla yapıyoruz. İkincisi de gizli soruyla. Burada sol altta şifremi unuttum kısmına tıklıyorum. İki tane seçenek geliyor. Mail ve QR kod ve gizli soru. Gizli soruda iki gizli soruya da doğru cevap vermelisiniz. Bunları girdiğinizde direktman yeni şifre belirlemeye atıyor sizi. Yeni şifremizi buradan belirleyebiliyoruz. Diğer yöntemimiz QR kodla EasyLive Plus'la resetleyebiliyoruz. Tekrar şifremi unuttum'a geliyorum.
Abi kolay gelsin.
Soldan mail ile resetlemeyi seçiyorum.
Abi bizim şimdi yok.
Bundan sonra telefona geçiyorum.
İşte olanı
EasyLive Plus programı.
Bunları biz bir otele vermişiz.
Onu kullanarak resetleyeceğiz.
O hatırlıyor musun öyle bir şey
Burada programımız bu simgesi.
Tamam. Hangi model vardı bunların?
Programımızı açıyoruz.
Ekrem Bey bana bir şeyler attı. Bunların Wi-Fi sorunları içeriklerle uymuyormuş.
Ana sayfada sağ altta ben. Burada alt kısımda cihaz parolası sıfırlamayı seçiyoruz.
Ama Wi-Fi sorunları hangi model hoparlörde oluyor?
Ve kayıt cihazımızın ekranındaki QR kodu okutuyoruz.
Acaba? Dur bakayım. Şey ya ben kodları söyleyeyim.
Burada kod alı seçiyoruz.
ASE 411S mesela. Adana Samsun Niğde Bolu 411 Samsun.
Bir 5 saniyede sıfırlama maili geliyor. Şu anda mail geldi.
Bir şey yazmış abi.
Kayıt cihazının ekranına geri dönüyorum.
Ha, Denizli olan da var aynen.
Burada gördüğünüz gibi Reset Device Password diye bir mail geldi. Sağda yeşil olarak şifremi verdi.
Wi-Fi hoparlör D'siz.
Onu kayıt cihazının ekranında güvenlik parolası kısmına onu giriyorum.
D'siz. Almış mıyız hiç? Tamam, onu geç. Onlar çalışmıyor zaten. 412S'e bak. Sağ bu kadar. Boş.
Parolamı girdikten sonra vereceğim yeni şifreyi giriyorum.
D'siz
Deneme 123 diye şifre veriyorum ben.
O da mı yok?
Şifremi verdikten sonra sağ altta onay.
Artık kayıt cihazımın şifresini sıfırladım. Verdiğim şifreyle giriş yapabilirim. Bunun için kayıt cihazının internete çıkmasına da gerek yok. Yani telefonunuzda internet olmalı, bu önemli.
Satış olmadı hocam. O zaman ASL 413 S'e bak.
NVR'larda şifre sıfırlama yöntemi bu şekilde.
S sadece
Bu maili nereden değiştirebiliriz?
Pardon.
Onu da göstereyim. Maili değiştirmek için de tekrar ana menümüze giriyoruz. Sistem kısmı, burada kullanıcı bölümü. Admin kullanıcısının sağ tarafındaki kaleme tıklıyorum. Burada eski parolamı, yani kayıt cihazımın mevcut parolasını gireceğim. Ondan sonra mailimi değiştirebilirim.
413 S'e bak. Ha.
Burada güvenlik şifremi de değiştirebilirim veya desen de koyabilirim.
Peki D'li olanlara bakalım. 411 S, D, D. Ha, D, D. Bak onlardan olmadı.
Alttan bunları da seçebiliriz.
Acaba ekran rengi yanlış biliyor.
Maili de bu yöntemle değiştirebiliriz. Şimdi NVR'larda sıfırladık.
Satılanları da görüyorsun değil mi oradan?
Kameralarda da bunu sıfırlayabiliriz. Bunun için de Search Config Tool programını kullanıyoruz.
Kaçtan beri şey?
Okisan.com'dan indirebilirsiniz.
İlk baştan beri tamam.
Solda simgesi var. Burada kameramı seçip soldan şifre sıfırlamayı seçiyorum. Burada da gene bana QR kod verdi. Bunu aynı NVR'deki gibi EasyLive Plus programıyla okuttuğumda
Bir tane. Tamam. Bunlar 3 tane varmış.
bana şifreyi gönderiyor. Bunu gene kod bölümüne üst tarafa giriyorum.
412 S'e bakıyorum. Ha.
Kullanıcı adı admin, şifre, yeni şifremi belirliyorum ve yeni şifremi belirledikten sonra kamerama giriş yapabilirim.
Ha, o zaman bu. Evet. Ha.
Kamerada da bu yöntemle sıfırlayabiliriz.
ASL 412 STD.
Kamerada da maili değiştirme kısmı konfigürasyona giriyorsunuz.
Doğru mu? Tamam. O zaman 412 STD'ye bak.
Sistem kısmı altında kullanıcılarda burada gene alt kısımdan değiştirebiliriz.
Ha. 412 STD.
Tiandy, NVR ve kameraların sıfırlama yöntemi bu şekilde.
Aynen, tamam.
İzlediğiniz için teşekkür ederim.